Fx eşittir 2x eksi 3, gx eşittir 2x eksi 1 bölü x artı 2. G'nin tersi bileşke fm eksi 1 eşittir eksi 1 olduğuna göre m kaçtır? Bu tarz sorularda fonksiyonun tersini bulmadan uygun düzenlemeler yaparak sonuca gideceğiz. Şimdi bu G'nin tersi bileşke F'yi şu şekilde yazarsak G'nin tersi parantez içinde F m eksi 1 eşittir eksi 1. Burada siz G'nin tersinin içerisinde olan Fm eksi 1 ile bunun dışındaki eksi 1'in yerini değiştirirseniz G'nin tersi G'nin düzüne dönüşür. Yani G eksi 1 eşittir. Dışarıya da Fm eksi 1'i atıyoruz. Fm eksi 1'e dönüşür. Şimdi bu ifadeye bakarak yukarıdaki kuralda bunların karşılığını bulacağız. G eksi 1'i yukarıdaki G'nin kuralında x gördüğünüz yere eksi 1 yazarsanız G eksi 1 eşittir 2 çarpı eksi 1 eksi 1 bölü eksi 1 artı 2'den eşittir. Eksi 3 oldu. Fm eksi 1'e bakarsak Fm eksi 1'e şu F'nin kuralında x gördüğümüz yere m eksi 1 yazarsak ifade 2 çarpı m eksi 1 1 de eksi 3 olur. Bunu düzenlerseniz 2m eksi 5 olur. Şu iki ifade birbirine eşittir. Çünkü g eksi 1 ile f m eksi 1 birbirine eşittir. O zaman 2m eksi 5 eşittir eksi 3. Eksi 5'i sağ tarafa artı olarak atarsak 2m eşittir 2, m eşittir 1 olur. Doğru seçenek D seçeneği.